Gelecek o kaynaklar. Nerede? Eğitimde gelecek. Zaten kitaba da geçecek onlar. Yani sonuçta elinizde şöyle bir kaynak olacak. Ama oturup da derste şöyle anlatmayacağım. Ee, kompozit haritada birinci ev ilişkinin kişiliğini ve dışa vurumunu gösterir. İkinci ev bunu bunu gösterir. Güneş birinci ev yerleştiğinde bu olur. Mars birinci eve yerleştiğinde şu olur. Venüs üçüncü. Böyle bir anlatım benden beklemeyin. Ben onları size zaten yollayacağım. Al sen onları oku. Benim derdim canlı harita üzerinde kompozitler nasıl açılır, nasıl yorumlanır, teknikler pat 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 karşı tarafa sor, yanıt al, sıradaki konu. Okey mi? Zaten o biraz önce gösterdiğim şekilde eğitimler çok, onlara gidebilirsiniz. Ama bunu da o yüzden gösterdim. Zaten ben bu kaynakları size vereceğim. İlişkinin ilk izlenimi burada doğar. Nerede doğar? Birinci evde doğar. Birlikte üretmek veya tüketmek ikinci ev.